Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi Haziran iki bin yirmi üç saat altı sularında. Evet arkadaşlar, bu arımız piçe gitmişti. Hafteliğiyle yalancı anaya gitmiş. Ee, altı çıta kapalı başlatıcı olarak almıştım ben bunu. Doğru dürüst yüzük yapamadı. Ben de yüzüklerini aldım. Sonra hazır anne vermiştim. Hazır anneyi kapatmadı, kabul etmediler. O gün aynı günde yumurta görmüştüm tek tek. Ama sonra iki günlerde baktığımda arının piçe gittiğini anladık arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bakalım. Daha önce ben bunu annesini kapaklı bir şekilde vermiştim arkadaşlar. Ee, şey bölümünü açmadım, kek bölümünü. Bakalım şimdi bakacağız. Kek bölümünü açacağız. Eğer kesmeye zorlarsa, evet, az bir kek vardı, onu bitirmişler. Bakalım bunun denemesini yapacağız. Az bir arıyla annesini çıkarıp arıyı kesiyorlar mı? Yoksa kabul ediyorlar mı bakacağız. Şöyle geçici olarak üstünü kapatalım arkadaşlar. Bu arı bayağı bir yordu beni. Şöyle beklesin bakalım orada.
Evet arkadaşlar. Şimdi annemizi serbest bırakıyoruz. Bakalım saldıracaklar mı, kesecekler mi? Hep birlikte izleyelim. Eğer bu arılar kabul ederse komple arılar kabul edecektir. Ama çıkası yok hiç dışarı. Hadi fıstığım. Evet, bakıcı arılardan biri çıktı.
Hadi mübarekler çıkın işte ya. Size bal getirdim bak. Şöyle kamerayı ayarlayayım arkadaşlar, kendim çıkarayım yoksa çıkacağı yok bunun. Evet. Annemiz çıktı arkadaşlar. Sen ne desem kabul edecekler. Dölsüz bir anne arkadaşlar. Belki kabul etmesi biraz zor oldu diye düşündüm ama. Şimdi ona hafiften bir üzerine biraz bal sürelim. Tamam fıstığım, sinirlenme. Şimdi bunu düşürmeden oraya götürüp bakalım içine salalım ne yapıyorlar. Eğer keserlerse e, çiftleşmiş bir yaşlı annem var. Onu veririm arkadaşlar.
Evet. Şu anda hiçbir şey demiyorlar arkadaşlar. Herhalde kabul ettiler. İnşallah kesmezler çünkü biraz daha bal süreyim üzerine. Evet, şu anda anneyi yalıyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda herhangi bir saldırı yok. İnşallah annemizi kabul edecekler. Gördüğünüz gibi üzerine biraz bal sürmüştüm, onu yalıyorlar. Çok uğraştırdı arkadaşlar bu arı beni. Evet, bu sistemi anlatayım. Arkadaşlar ben bunu söylediğim gibi yalancıya gitmiş. Hazır anne vermiştim. Tek tek yumurta vardı. Dedim büyük ihtimal anne vardır bir iki diye kafeste verdim. Ama anne yokmuş. Kesmişler. Şey, annesi yoktu pardon. Ondan sonra e, tekrar çırptım ben bunu. Bir gün aç bıraktım bunları. Anneyi kafeste tekrar anne hazır anne verdim. Hazır anneyi keserken yakaladım bunları. Bütün çıtalarını alıp üç gün sonra tekrardan ver, verdim. Bir gün sonra baktığımda anneyi kesmişlerdi. Ben de bunları iki gece iki gündüz bu şekilde aç bıraktım. Bütün peteklerini alıp. Şimdi yeni iki tane kabaracak petek verdim. Kabarmamış. Ham petek. Anneyi de gördüğünüz gibi içinde duruyordu zaten iki gündü. Şu anda saldım. Anneyi şu anda kesmiyorlar arkadaşlar. Kesselerdi şimdiye kadar keserlerdi. Üzerindeki balı alıyorlar. Evet.
Şu anda bakımını yapıyorlar. Üzerine bal sürdüm biraz, onu yalıyorlar. Normalde olsaydı şimdiye kadar tepesine binmişlerdi. İki tane anne harcadı bunlar. Biri döllü, biri dölsüz. Yüzükten çıkan anneyi verdim, onu bile kestiler arkadaşlar. Az bir şerbet damlatayım onun üstüne. Bakalım daha çok kesmesinler arkadaşlar annemizi. Bazıları da aslında şerbetin içine. Evet, bunların tamam, fıstığımız çıtanın arasına girdi arkadaşlar. Şimdi bunu oo, bir de dalak sarkıtmışlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar dalak yapmışlar. İçinde nereden baksanız sekiz on tane günlük yumurta var. Demek ki anneyi saldık ama bunu da keserler büyük ihtimal. Artık bunların tek şansı kaldı. Bir gece daha aç bırakacağım bunları. Evet, annemiz orada. Sanki kabul ettiler gibi. Şurada arkadaşlar. Evet, annemiz korkarak geziyor ama inşallah kabul ederler. Normalde ben bunları besleyecektim ama beslemeden vazgeçtim. Yalancı anneleri iyice bir kendini yumurtayı atacak yer bulamasın. Daha kabartacaklar da atacaklar. Evet, bu anne arı kendini döllendiği zaman onlar vazgeçecektir. Bakalım şansa diyeceğiz. Eğer bunu da kabul etmezlerse hemen kameranın altındaki annemiz tecrübeli bir anne. Onu birleştirme yapacağız olmasa ya da arıyı dağıtacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bakalım hayırlısı. Bunlar bir gece daha aç dursun bakayım. Normalde besleyecektim ama vazgeçtim çünkü hala yalancı anlar Yumurta atmış gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Evet. Şimdi şu annemize bakalım arkadaşlar. Eğer ki bu bunu da keserseler bu annemizle birleştireceğim bunu. Bu da sakin diye hitap ettiğim annemizi iki çıta arayını ayırmıştık. Bakalım ne yapmış. Çıta isterse. Evet. Bu arkadaşımız çıta istiyor. Çünkü dala kasmış. Nüfusu az ama yine de olsun. Artık bu tarafa da alıyoruz. Buna da gerek yok. Çünkü havalar sıcak. Şöyle hemen bakmak istiyorum. Bir saniye. Buna şöyle bir tam girelim arkadaşlar. Annemiz çünkü söylediğim gibi tecrübeli bir anne. Evet, bakalım. Hemen şöyle. Kızımız oğlan eğlendi. Ben de bunun evet komple günlük çakmış. Komple günlük döşemiş annemiz. Tecrübeli bir anne söylediğim gibi. Bir yandan çıkıyorlar. Çıkanların yerine tekrar günlük atmış annemiz. Arkadaşlar bu arı çok güzel. Sakin yalnız. Tek sıkıntısı hemen on çıtayı doldurdum. Oğlan eğleniyor. O yüzden bunu aralığından temizleyeceğim bu arının. Bir de bunun o geçen seneki bölmesi var. O da çok güçlü. İki katı bu doldurdu. Evet. Söylediğim gibi komple günlük var. Ama gram balı yok. Az bir hafif kemeri var. Evet, annemiz gayet güzel yumurta atmış. Kapalısı da var.
Evet, bu da stok çıtası. Evet, annemiz burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırmızı boyayla boyamışız. Gayet güzel. Ama söylediğim gibi hemen kendileri hemen kendisi oğula meyilleniyor. O yüzden bu arımız tamam, sakinliği güzel ama oğula meyillendiği için bunu aralığımdan temizleyeceğim arkadaşlar. Bir tane daha ham verdik. Zaten nüfusu zayıf. Kabartsın, dolsun kendi kafasına göre. Hava iki üç gün yağışlı zaten. O yüzden fazla da yük vermeye gerek yok. Kovanı geçmemiş. Evet, geçmiş. Evet. Şu oğlumuza bakalım. Bu oğlan geçen birleştirme yapmıştım. Ondan sonra örümcekler yuva yapmışlar kovanın üstüne. Sıcak olduğu için bazı karıncalar da yapabiliyor. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup tekrar başlıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.